Herkese selam arkadaşlar, ben OTTOMAN. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım. Bugünkü videomuzda yeni bir tekstür pack tanıtacağım. Pastel tekstür pack diye de geçiyor. FPS boostlayan tekstür pack diye de geçiyor. Pack'imizin ismi şu, bir yandan da göstereyim kaynak paketleri. Amatis 16X Zip 1.8 için tasarlandı. Yani kullananlar vardır illaki, bilenler vardır. 1.8 için bir tekstür pack tavsiye ederim size. FPS'inizi güzel şekilde boostluyor. Ben şu an videodayım diye FPS'im düşük. Hatta göstereyim. 5 FPS alıyorum. Örnek vereyim. Buradan Egg Wars gireceksiniz. Egg Wars lobisine nereye attın lan beni? Egg Wars lobisine girdim. Buradan direkt koşturuyorum, koşturuyorum, koşturuyorum. Buna giriyorum. Veya solo girelim. Oyun umurumda değil oyun. Solo'da ya, solo'da bunlar yokmuş. Ben City'yi seviyorum. City Toys dedim ama olsun. City olsun. Ne var? Under the Sea'ye girelim. Size amacım şunu göstermek. Direkt 60'a, direkt bu lobiye girdiğiniz anda FPS'iniz 60'a sabitleniyor. Ne olalım? Yellow olalım. Yellow olalım. Yani gördüğünüz gibi 69, 70. Ben en fazla 97 FPS'i görüyorum. Bu arada tek kişiyim. Maç başlamaz zaten. Maç falan girmeyeceğim. Sadece amacım size FPS'i göstermek. Video dışında ben 97 FPS'e kadar alıyorum. Bu arada ben burada bug'a girdim. Şimdi çıktım. O zaman şöyle yapalım. Bir el atalım. Adamlar geldiğinde şöyle bütün adamlar toplandığında, maç başlandığında ben geliyorum. Evet, maçımız başladı. Şu an Under the Sea'deyiz. Chat'i açtım bizim arkadaşlarla konuşmak için. FPS'i görüyorsunuz. Videodayım diye 40'a falan düştü. Öyle fazla oynamayacağım. Direkt oynayacağım. Ortaya gideceğim. Bir iki kişi almaya çalışırsam alacağım. Direkt bakalım ne olacak. Direkt setimizi çekelim. Oyun umurumda değil. Yani böyle sadece size tekstür pack'i göstermek için girdim. Bu arada bu seviye güzel başladık. Hemen zırhlarımızı takalım. Evet. FPS'te 56. Benim videoda olduğum için falan düşüyor böyle. Mesela şuraya bakayım, FPS'imiz kaç olacak? 27 oldu. Buraya bakalım. 36'ya yükseliyor falan, böyle yükseliyor. Sizin şey, pardon, kapatalım. Evet. Şimdi bizim adamlar Egi Kaplar. Hemen baştan zaten ölmeye başladılar birkaç kişi. Biz şöyle bir kılıcımızı yapalım.
Biraz blok alayım. Yolu çekerim ben. Artık ortaya doğru bir şeyler yapacağız. Ben orada niye böyle alıyorum ya? Alışkanlık oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Böyle alalım. 57 tane blok. Şuraya mı koyduk? Şuraya koyuyoruz aynen. Ne yapalım? Ortaya yol. Ben hemen yolu çekip geliyorum. Evet arkadaşlar, ortaya yolu çektik. Yolu çekerken düştüm şurada. Şimdi tekrardan setimi falan düzenleyip yolculuğumuza çıkacağız. Şundan bahsedeyim Texture Pack ile ilgili. Texture Pack'te ne oluyor lan? Ha. Texture Pack'te 13 tane farklı renk bulunmaktadır. Bu renklerle ilgili videonun son kısmında ayrı bir video çekip son kısmına koyacağım. O son kısmını da izleyebilirsiniz. 13 tane farklı renk. Hemen renklerden bir kısmını söyleyeyim. Mavisi, açık mavisi vesaire, siyahı, beyazı, lime'ı hepsi bulunmakta. İstediğinizi arşivin içinden çıkartabilirsiniz. Detaylısını videonun sonunda koydum. Oraya videonun sonuna koydum. Oradan da yapabilirsiniz. Şöyle yapalım. Biz şu an acıkmadık. Tamam, biz setimizi giyip çıksak bizim için kafi. Bu arada o adam mıydı? Neyse, maç falan umurumda değil benim. Maç gitsin. Maçı boş verin. Ama bizim adam galiba Egi Obsidian yapmadı. Neyse biz ölelim. Bizim için sıkıntı değil bu. Neyse gençler, görüşürüz. Bay bay. Burada aralarını aldılar beni. Neyse. Hadi bay bay, görüşürüz. Şimdi o video gelsin. Evet arkadaşlar, linkten verdiğim dosyayı, arşivi indiriyorsunuz. Bunun içinden herhangi bir dosya, arşivi şu klasörün içine atıyorsunuz. Bakın ben attım. Purple Texture Pack'i attım. Videoda da zaten var. Buradan ne yapıyoruz? Nokta Minecraft'a giriyoruz. Hemen göstereyim. Nokta Minecraft %100 app data'dan. Sonra Restore Packs. Sonra buraya burada seçtiğimiz herhangi bir şeyi sürükleyip bırakıyoruz. Sonra oyuna girdiğimizde ayarlar, kaynak paketleri, orada texture pack'imiz bulunacaktır.